Cemevi'nde birlik töreninde BDP'li Gültan Kışanak Tunceli'de ibadete katıldı.
İçimden geldi. Doğal bir refleksti. Bunu yerine getirdim.
BDP Genel Başkan Yardımcısı Gültan Kışanak 13. Kültür ve Doğa Festivali için Tunceli'deydi. Tunceli Cemevi'nde yapılan birlik törenine katılmayı da ihmal etmedi. Kışanak, Tunceli Belediye Başkanı BDP'li Edibe Şahin ve sanatçı Ferhat Tunç'la birlikte saf tuttu, semah döndü. Törenin ardından konuşan Kışanak'ın hedefinde Başbakan Erdoğan vardı.
Ne söylendiği değil, ne yapıldığı önemlidir. O nedenle biz herkesi biraz samimi olmaya, gerçekçi olmaya ve gerçekten insanların inancına, kültürüne saygı gösteren bir yaklaşım içerisinde olmaya davet ediyoruz herkesi. Olması gereken bu.
Gültan Kışanak Atatürk Stadyumunda yaptığı konuşmada da yine Başbakan'ın Alevi söylemini eleştirdi.
Ali sevgisi kuru kuruya bir sevgi değildir. Bir yoldur, bir erkandır, bir adaptır, insan sevgisidir, barış sevgisidir, demokrasidir, Alevi inancına saygıdır. Bunlar olmadığı sürece Tayyip Erdoğan'ın söylediği sözler dört dörtlük Alevilik değil, dört dörtlük yalancılıktır.